Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. Konami ücretsiz epic veriyor arkadaşlar ve Konami ilk defa arkadaşlar bu şekilde epic veriyor. Biliyorsunuz normalde Konami Epic'i arkadaşlar görevler kısmına veya girişte hediye ederdi. Bu sefer ise arkadaşlar Konami etkinlikler kısmında P V P kısmına arkadaşlar beleş epic eklemiş. Burada arkadaşlar burada bir sıralama var. Sıralama yaptığımızda arkadaşlar ilk kırk bine girmemiz gerekiyor bu arada. İlk kırk bine giren hesaplar arkadaşlar ücretsiz epic veriyorlar arkadaşlar. Epic'in de seviyesine daha birazdan bakarız. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar ödüller bu şekilde. İsmi de arkadaşlar Yuki Abe diye bir futbolcu, defansif orta saha arkadaşlar. Eğer dostumuz yoksa kullanabileceğimiz bir isim. Özelliklerine de şimdi bakalım sizinle birlikte. Özelliklerine baktığımızda ise arkadaşlar maalesef efootball eklenmemiş özellikleri Yuki Abe'nin. Çünkü yeni geldiği için arkadaşlar. O yüzden biz önceki gelen kartı eFootball iki bin altının başına gelen kartına bakacağız arkadaşlar. Baktığımızda yok edici özelliğinde arkadaşlar, dost özelliğinde yüz iki seviyesine kadar çıkıyor önceki kartı. Bu kart da arkadaşlar yüz iki seviyesine kadar çıkar. Pas özellikleri mükemmel arkadaşlar. Falsosu bile yüksek bir isim. Yani pas atarken arkadaşlar ortası defansif orta sahadan, e, de, defanstan çok güzel pas atacak bir isim arkadaşlar. Defansı da iyi seviyelerinde. Yani tabi bu yeni kartın arkadaşlar defans özellikleri biraz daha fazla olmuştur. Çünkü tam bir yok ediciydi yeni gelen kartı. Hızlı hızlanması da arkadaşlar arttırılması gerekiyor. Ama yine de arkadaşlar beleş edilmesine rağmen güzel bir kart olmuş Yuki Abe'nin kartı. Eğer Japonya seçtiyseniz arkadaşlar ülkenizi, dediğim gibi kesinlikle arkadaşlar P V P kısmından ilk seksen bine girmeye çalışın ve bu kartı alın arkadaşlar. Başka da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.